Başla.
Borcu yoktu kağıdını gönderdikten sonra ben İcra dairesinden şey mi alacağım?
Merhabalar. Bugün Adliye binası önündeyiz. Bir suç duyurusunda bulunduk. Suç duyurumuzun konusu sahte bir gazetenin rakiplerimiz tarafından çıkarılarak yayınlanması ve basılı hale getirilerek muhtelif yerlerde dağıtılması nedeniyle hem bu aykırılığın önlenmesi hem de içeriği itibariyle suç unsuru taşıyan karalama, iftira niteliğindeki sözde haberlerin ve bu yayın organıyla ilgili olarak suç duyurusunda bulunduk.
Tamam. Yani icralarım kalkmış olacak değil mi?
Bu itibarla rakibimizin ne kadar panik halinde olduğunu, basın ve yayın izni olmayan Ajans 26 adındaki bu gazeteyi muhtelif yerlerde dağıtarak adaylarımızla ilgili gerçek dışı karalama ve iftira niteliğindeki haber içerikleriyle bir algı oluşturmaya çalıştıklarına gördük.
Tamamdır çok teşekkür ederim. Ben hemen gönderiyorum. Sağ olun.
Buna ilişkin de suç duyurusunda bulunduk. Bu çırpınışların, bu tür hareketlerin Eskişehirler tarafından kabul edilmeyeceğini biliyoruz. Ve herhangi bir şekilde de amacın hasıl olmayacağı konusunda da Eskişehirli hemşehrilerimize güvendiğimizi ifade etmek istiyoruz. Gerekli hukuki süreci başlattığımızı ve devam ettirdiğimizi de bildirmek isteriz.
Denetim serbestlik ise serbest ticaret.
Teşekkür ederim.